Çok teşekkür ederim bu muhteşem takdim için. Bana verilen vazifeye uygun olarak birkaç dakika içerisinde bir açılış konuşması konuşması yapmaktır. Fethullah Gülen'i yelpaze içerisinde konumlandırma vazifesi bana verildi. Kim olduğu, onun nasıl algılanması gerektiği ve geleceğinin değerlendirilmesi ya da hizmet hareketinin geleceğinin değerlendirilmesi benden istenendir. Geçtiğimiz Perşembe günü
Hat am Wissenschaftskolleg eine Veranstaltung stattgefunden zum Thema: Welche Rolle spielt der Glauben in der Theologie heute?
Bilim Koleji'nde bir toplantı gerçekleşti. Bu toplantı kapsamında ilahiyattaki inancın yeri nedir günümüzde sorunsalı üzerinde duruldu ve girişte şöyle dendi.
Und in der Einleitung wurde gesagt, religiöser Glaube hat seine Plausibilität heute für viele Menschen verloren.
Dini anlamdaki inanç günümüz insanların birçoğu için meşruiyetini kaybetmiştir.
Religiöse Geltungsansprüche verstehen sich nicht mehr von selbst.
Dünya görüşü kapsamında dini yaklaşımlar kendiliğinden kavranabilen hususlar değildir artık.
Und das andere Zitat aus der Einleitung: Ist der Gottesbezug für die Theologien noch konstruktiv?
Diğer bir soru da şuydu. İlahiyat için Tanrı'yla ilişkilendirme hala yapıcı temel taşı olarak geçerliliğe sahip midir?
Das heißt, man kann über Gott sprechen und über Gott nachdenken, ohne an ihn zu glauben.
Diğer bir soru şu, başlık ifadeyle şöyle denebilir. Tanrı hakkında konuşabilirsiniz, irdeleyebilirsiniz ama ona inanmadan da bütün bunları yapmak mümkün denmekte.
Das wird heute Abend ganz anders. Heute Abend
Ama bu akşam her şey bambaşka olacak.
werden wir einen Mann kennenlernen, der
Bu akşam tanımaya yeltendiğimiz şahsiyet, kişi
von sich sagt oder von dem wir sagen können, man kann nicht handeln, ohne das Göttliche im Blick oder im Herzen zu haben.
için şöyle denebilir. İlahi olana bakışınızı veya kalbinizi yöneltmeden hareket etmeniz mümkün değildir.
Man kann nicht an Gott glauben, ohne ihn in der Gesellschaft sichtbar zu machen.
Ya da başka bir deyimle Tanrı'ya inanıp da onu toplumda görünür kılmamak mümkün değil.
Fethullah Gülen ist kein Theologe.
Fethullah Gülen bir
Seine Ausbildung, sowohl seine allgemeine Ausbildung als auch seine theologische Ausbildung ist eigentlich eher rudimentär.
geçirmiş olduğu hem genel hem ilahi eğitimi itibariyle esasen ilahiyatçı denebilecek düzeyde değildir.
Er ist also, man einen Prediger,
Aslında çok daha genel anlamda bir vaiz, bir alim diyebileceğimiz bir şahsiyettir.
Prediger hat es zu allen Zeiten in allen Kulturen gegeben.
Vaizler her dönemde, her çağda, her toplumda ola gelmiştir.
Prediger argumentieren nicht.
Vaizler argüman paylaşımına girişmezler.
Prediger haben eine Botschaft.
Vaizlerin paylaşmak istedikleri bir mesajları vardır.
Prediger haben eine Berufung.
Vaizler
Das alles trifft auf Fethullah Gülen zu.
kendilerinde bir çağrı hissederler. Tüm bu tanımlamalar Fethullah Gülen için geçerlidir.
Sie kennen wir Fethullah Sozusagen wollen nicht über Prediger im Allgemeinen sprechen, wir wollen ganz konkret, wie ist der Mann verstehen.
Peki, hal böyleyken Fethullah Gülen'i nasıl konumlandırmalıyız? Genel anlamda vaizleri konuşmak istemiyoruz. Çok somut olarak bu şahsiyeti nasıl kavramak gerekiyor konusuna odaklanmak istiyoruz ve hangi çerçevede nasıl kavramamız gerekiyor?
Und aus welcher Zeit heraus ist er zu verstehen? Und am Ende natürlich ist die Zeit so, dass er weiterhin wirken wird, wie er in den vergangenen Jahrzehnten gewirkt hat.
Zaman içerisinde, zamansal bağlam içerisinde, üstelik geçtiğimiz 10 yıllar boyunca onun yapmış olduğu çalışmalar ve yaymış olduğu etkileşim bunun geleceği nasıl olacaktır?
Fethullah Gülen verstehe ich auf zwei Koordinaten. Das eine ist der Niedergang des Osmanischen Reiches und sein Ende.
Ben Fethullah Gülen'i iki koordinat çarpması kavşağında yorumluyorum.
Und die zweite Koordinate ist die Gründung der Türkischen Republik als säkularer Staat.
Bunlardan biri Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışıdır. Diğer koordinat ise Türkiye Cumhuriyeti'nin seküler laik bir devlet olarak kuruluşudur.
Zum einen das Ende des Osmanischen Reiches, die islamische Welt war der Verlierer.
Bir taraftan Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışı ile İslam dünyası kaybeden olmuş.
Europäer waren die Gewinner. Am Ende gab es kein
Batı ise, Avrupa ise kazanan taraf olmuştur.
Osmanisches Reich mehr.
Sonunda Osmanlı İmparatorluğu tarihe gömülmüş, Batı da bununla birlikte İslam'ın mazide kalmış bir inanç, geçerliliğini yitirmiş bir inanç olduğu inancına kapılmıştı.
Der Westen hatte sich weiterhin die Ansicht verfestigt, der Islam sei eigentlich eine Religion von vorgestern und der Tod. Die eine Koordinate, das schamvolle, für viele Menschen, die es leugnen, schamvolle Ende einer islamisch begründeten
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonra ise geçmiş ızdırap veren bir deneyim ola gelmişti bu inanç bağlamıyla birlikte.
Zweite ist eben die Gründung der Türkischen Republik, Laiklik.
Diğer eksende demiştik Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ve laiklik.
Laizismus. Religion wird vollständig aus der Gesellschaft ausgeblendet.
Din her yönüyle toplumsal yaşamın dışına itilmişti.
Die Religion wird nicht nur ausgeblendet, sondern das System ist eigentlich religionsfeindlich.
Din sadece görmezden gelinmemiş, bununla birlikte sistem esasen din düşmanı bir tasarıma kavuşturulmuş ve toplumun gerçekliğinden uzaklaşmış bir tasarıma kavuşturulmuştur.
Von der Gesellschaft abgehoben. Ein abgehobenes Konzept. Sie verstehen, dass der Gläubige nicht nur in Anatolien, sondern auch anderswo, aber hier sprechen wir über Anatolien, dass der Gläubige in einer Not war.
Bu anlayış içerisinde mümin sadece Anadolu'da değil ama başka yerlerde de, ki biz burada ama Anadolu'dan bahsediyoruz, mümin dara düşmüştü.
Woran sollte er noch glauben? Was war seine Ordnung?
Neye inanacaktı? Onun alışılagelmiş düzeni ne olacaktı?
Seinen Glauben hatte er nicht verloren, aber sein Glauben wurde nicht mehr geschätzt.
O inancını kaybetmemişti. Ama inancı artık takdir görmüyordu.
In den Metropolen waren andere an der Macht, die vom islamischen Glauben nicht viel gehalten haben.
Metropollerde artık gücü başkaları eline geçirmişlerdi ve onlar İslamiyet'e, inanca artık pek kıymet vermemektelerdi ve tam da bu ortamda vaiz ortaya çıkar.
Und in diesem Milieu sozusagen entsteht der Prediger. Auch in einem Milieu, in dem die theologischen Hochschulen verschlossen waren. Der Prediger füllt also ein Vakuum.
İlahiyat fakültelerinin kendisine kapalı olduğu bir dönemde ortaya çıkar. Dolayısıyla vaiz olarak burada bir boşluğu doldurur.
Und die Frage war gerichtet an die Gesellschaften Anatoliens, aber wir werden gleich darauf sprechen kommen, nicht nur an die Gesellschaften Anatoliens.
Onun sözleri Anadolu toplumlarına hitap etmek üzere yöneltilmişti.
Die Frage war, wie den Islam lebendig erhalten und zugleich den Schlüssel in die Hand zu bekommen zu einem modernen Zeitalter.
Ama bununla da kısıtlı olmayıp İslamiyet nasıl canlı tutulabilir sorusuna odaklanmıştır. Ve aynı zamanda modern çağın anahtarını nasıl elimizde kavrayabiliriz düşüncesinin etrafında tasarlanmıştı.
Und das Osmanische Reich war nicht nur an der militärischen Überlegenheit untergegangen, es war Auch daran untergegangen, dass es nicht mehr mithalten konnte in einer Welt von Europa.
Osmanlı İmparatorluğu sadece askeri yetersizliğinden çökmemişti. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Osmanlı'nın artık çağdaş Batı Avrupa medeniyetine ayak
Und hier war die Frage natürlich, wie machst du das? Mit Gewalt und mit Revolution?
uyduramaması olmuştur. Peki çağdaş dünyaya
Ein schöner Beitrag, ein schönes Kapitel in dem Buch, von dem wir gleich hören werden, wie er sich natürlich auch sachkundig macht bei denen, die heute sozusagen als Ideologen des politischen Islam gelten können.
nasıl ayak uydurulacaktı? Sadece bilimle mi? Hayır. Birazdan bahsedeceğimiz kitapta çok güzel bir başlık var tam da bu konuyla ilgili. Kendileri siyasal İslam'ın ideologları olarak bilinen bir alimlere de başvurur fikir almak için.
Sayyid Qutb oder andere. War nicht der politische Islam eines Sayyid Qutb, der ihn reizte, sondern etwas anderes.
Siyasal İslam değildi ona çekici gelen, başka bir şey vardı.
Es war der Dienst an der Gemeinschaft.
Ona çekici gelen topluma hizmet götürmekti.
Damit sind wir beim Begriff Hizmet.
İşte böylece de hizmet kavramına gelmiş olduk.
Und wenn wir zurückblicken, dann stellen wir natürlich fest, dass der eine oder andere, vielleicht sogar viele Prediger in der Türkei dieses Vakuum, von dem ich gerade sprach, zu füllen bemüht waren.
Geriye bakacak olursak görüyoruz ki bazıları, belki de vaizlerin birçoğu Türkiye'de bahsettiğim bu boşluğu doldurmaya çaba göstermişlerdir.
Denken wir an Said Nursi.
Bunlardan bazılarını anmak gerekirse Said Nursi, Fethullah Gülen'i bugün düşünce dünyasıyla Said Nursi olmadan düşünemeyiz.
Fethullah Gülen ist gar nicht denkbar in seinem Denken ohne Said Nursi. Aber er hat sich inspirieren lassen und ist dann seinen eigenen Weg.
Ama ondan ilham aldı, esinlendi, sonra kendi yolunda ilerledi.
Beide, Said Nursi und Fethullah Gülen, haben viel gemeinsam.
Her iki isim de, Said Nursi de, Fethullah Gülen de birçok ortak noktaya sahipler.
Sie kommen aus den kleinsten Verhältnissen im Osten.
Çok Doğu'nun ücra, yalın yaşamlarda, ortamlarda büyümüş, yetişmiş insanlardır her ikisi de.
Sie kommen nicht aus Istanbul oder Izmir oder Ankara oder Adana oder irgendwie. Sie kommen aus den ganz kleinsten Verhältnissen beide. Der eine ist sogar Kurde.
Ücra, kırsal kesimlerden, hatta ikisinden biri Kürttür.
Also sie kommen aus Verhältnissen, wo Religion gelebt wird und nur gelebt wird, wo man nicht über sie spricht, über sie nachdenkt, über sie argumentiert, wo sie gelebt wird.
Dolayısıyla onların doğup büyüdükleri, yetiştikleri ortamlarda din sadece yaşanır. Din üzerinde konuşulmaz, düşünülmez, argümanlar paylaşılmaz.
Also keine theologischen Dispute, keine Professoren, die am Ende nicht mehr an Gott glauben oder Gott recht, sondern es geht am Ende um das Leben.
Bütün o kuramsal, teolojik tartışmalar yoktu onların inanç dünyalarında. Onların dünyalarında somut iman ve inanç vardı.
Davon zeugt die Biografie, die wir gleich hören werden, die uns über 4 oder 5 Dinge erzählt.
İşte bu biyografi ki birazdan ondan kesitler dinleyeceğiz.
Zunächst einmal 5 Schlüsselelemente im Wirken von Fethullah Gülen.
Ve bize 4 veya 5 konu başlığından bahseden bu kitapta Fethullah Gülen'in çalışmalarına ışık tutan bazı örnekler dinleyeceğiz.
Einmal die Integrität der Teilnahme an gewaltfreien Praxis des Islam, prinzipientreuer Pluralismus, er steht einer Verpflichtung zum Dialog.
Burada bir kere şiddetsiz pratiklere ışık tutulacaktır. İlkeli çoğulculuk, pluralizm ve burada diyaloğa bir taahhüt ile sabit olan, mutlak bir yere oturtulan bir yönelim, bir taahhüt söz konusu.
Alles Stichworte, die gehören und das ganz essentiell sind im Wirken von Hizmet. Drittes, engagierte Empathie, ein tiefes Gefühl für das Leid der Welt und die
Tüm bunlar hizmetin vazgeçilmez köşe taşlarıdır.
Öte yandan tüm dünyadaki mezalimle ilgili bir gönüldaşlık, bir gönül bağı ve
Angedeutet, eine Verpflichtung geistiger und wissenschaftlicher Bildung und zuletzt ein Organisationsmodell des sozialen Experiments.
bununla birlikte hem manevi hem fenni eğitime dair bir taahhütle ilgili başlıklar dinleyeceğiz ve son olarak da sosyal girişime dair bir taahhüt barındırıyor Hizmet hareketi.
Unser Biograf, den wir gleich hören werden, hat das wunderbar zusammengefasst als islamischer Humanismus.
Biyografinin yazarı tüm bunları İslami hümanizma olarak özetliyor.
Es geht um den Menschen, also um den Menschen in einer religiösen, diesem Falle islamischen Dimension.
Burada şahıs, insan, birey İslami bir boyut içerisinde konumlandırılıyor.
Am Ende des langen Weges, den Fethullah Gülen und die Hizmet seit den 70er Jahren gegangen sind, am Ende in einer globalen Dimension.
Günün sonunda tabii Fethullah Gülen ve Hizmet'in 70'li yıllardan itibaren başladıkları bu yol günümüze gelinceye kadar 10 yıllar içerisinde küresel bir harekete doğru evriliyor.
In einer Dimension, die die Türkei überschreitet, die Anatolien überschreitet, die nach Afrika überschreitet, nach Zentralasien, nach Europa, so wie das haben wir gerade in meinem Vortrag gehört. Also Bildung und gleiche Teilhabe Bildung und gleiche Teilhabe global, nicht mehr nur in einer Gesellschaft, als eine globale Forderung, auf der am Ende tatsächlich das Zusammenleben der Menschen aller Menschen in einer friedlichen und entwickelten Ordnung, also, wenn Sie so wollen, in einer neuen Weltordnung.
Uzak Doğu'da, Afrika'da, dünyanın her kıtasında faaliyetleri yaygınlaşırken eğitim ve eşit katılım sadece bir toplumda olmamakla beraber küresel olarak bir talep olarak izleniyor. Tüm insanların bundan yararlanması için çaba gösteriliyor. Barış dolu, refah dolu bir düzen için, başka bir deyimle yeni bir dünya düzeni için bunlar izleniyor.
Die Krise ist nicht mehr nur eine Krise Anatoliens, ist nicht mehr nur eine Krise der Türkei oder ist eine Krise der ganzen Welt.
Çünkü içinden geçilen kriz artık sadece Anadolu'nun bir krizi değildir. Sadece Türkiye'nin bir krizi değildir. Tüm dünyanın esiri olduğu bir krizdir özünde.
All das, und damit komme ich zum Schluss, vollzieht sich im politischen Raum.
Tüm bunlar ki böylece sözlerimi yavaş yavaş noktalamak istiyorum. Bütün bunlar
Einmal im Raum der Kemalistischen Republik.
siyasi ortamda da gerçekleşiyor.
Auch darüber wird natürlich viel gesagt.
Bir taraftan Kemalist Cumhuriyet sınırları içerisinde bundan da bahsedilecektir.
Fethullah Gülen ist ein Bürger der Türkischen Republik und musste sich mit den Behörden auseinandersetzen, meist konflikthaft und rissig, aber dann eben auch mit dem politischen Islam.
Fethullah Gülen, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yurttaşı olarak resmi makamlarla zaman zaman çekişmeli ortamlarda karşı karşıya gelmiştir. Ancak diğer taraftan siyasal İslam'la da yolları kesişmiştir.
Aber am Ende natürlich im Einverständnis oder im Hinblick auf die neue Ordnung, die 2002 durch die AKP eingeleitet wurde.
Son olarak da elbette ya mutabakat içerisinde ya da 2002'den itibaren AKP'nin başlatmış olduğu yeni düzenle bir şekilde karşı karşıya gelmiştir.
Das heißt, er musste sich mit Herrn Erdogan auseinandersetzen. Das ist eine entscheidende
Burada önemli,
Situation. Erdogan und Fethullah Gülen beanspruchten beide die Legitimität ihres Handelns aus dem Islam.
belirleyici olan koşullar söz konusu olmuştur. Erdoğan olsun, Fethullah Gülen olsun, her ikisi İslami bir temelden hareketle
Der eine im Sinne des Predigens und Stiftens von Frieden und Schaffens von Bildung und der andere im politischen Raum für seine politische
varlıklarına meşruiyet talep ediyorlardı. Biri siyasal ortamda, diğeri ise toplumsal çalışmalarıyla.
Fethullah Gülen predigte, dass eine robuste Zivilgesellschaft, ohne die Religion, die Meinungsfreiheit und andere Menschenrechte einzuschränken, vollständig mit dem authentischen Islam
Ancak Fethullah Gülen vaazlarında şöyle derdi: dayanıklı bir sivil toplumun din olmadan ve diğer insan hakları güvence altına alınmaksızın gerçek Müslümanlıkla, gerçek İslam'la birlikte mümkün olamayacağını söylemişti.
Humanismus bedeutet Anteilnahme allen Menschen, egal welcher völkischen Zugehörigkeit, welche Sprache, welcher Bildung und Wissenschaft, das sind die Elemente, die ihn verbinden.
Hümanizmanın tüm insanların aynı haklardan pay almaları gerektiğini savunurdu. Kökenleri ne olursa olsun. Eğitim ve fenni eğitimde dahil olmak üzere onun vazgeçilmezleridir.
Ein politischer Führer wie Recep Tayyip Erdoğan hingegen war ebenso konsequent wie Gülen auf seine Weise in ganz anderen Mustern, in der Ausbeutung des Volksislams für sich zunehmend grandiose und autoritäre politische Ambitionen und in der Manipulation und Kontrolle von Menschen und damit
Recep Tayyip Erdoğan gibi siyasi bir lider ise aynı şekilde Gülen'in kendi yol ve yordamında olduğu gibi kendince tutarlı davranmıştır. Halk İslam'ını kendi adına sömürme konusunda gittikçe otoriterleşen politik hırsıyla kendince tutarlı olmuştur. Bununla birlikte insanları etrafını çevreleyenleri zenginleştirmek için kitleleri manipüle etme konusunda tutarlı olmuştur.
Wir kennen das Gedicht, das ihm sozusagen eine Gefängnisstrafe einbrachte, 1996, und wenn wir es sozusagen rückwärts lesen, dann verstehen wir es vielleicht besser, was gemeint war.
Hepimiz biliriz, bir şiir okuduğu için 96 yılında mahkum olmuş, hapse girmişti. Bugün bakıp o şiiri tersine okuduğumuz zaman belki aslında orada neleri kastettiğini daha iyi anlayabiliriz.
Er sagte, die Moscheen sind unsere Kasernen, die Kuppeln unsere Helme, die Minarette unsere Bajonette und die Gläubigen unsere Soldaten.
Camiler kubbelerimizdir, minarelerimiz, süngülerimiz ve müminler askerlerimiz derken bugün geriye dönüp baktığımızda aslında ne demek istediğini belki daha iyi anlayabiliriz.
Hizmet gescheitert. Als Bewegung,
Hizmet bir hareket olarak
ja. Als Bewegung, die politischen Rahmenbedingungen haben sich verschlechtert.
başarılı olmuş mudur? Evet. Ancak siyasi çerçeve koşulları kötüleşmiştir.
Sie haben sich nicht nur in der Türkei verschlechtert, sie haben sich in globaler Dimension verschlechtert.
Sadece Türkiye'de kötüleşmedi çerçeve, genel çerçeve, küresel boyutta da bir kötüleşmiş çerçeveden bahsediyoruz.
Neue Ideologien, neue Weltmächte drängen auf Gestaltung.
Yeni ideolojiler, yeni dünya, küresel güçler ilerlemekte.
Sie haben sich wahrscheinlich auch in Europa verschlechtert.
Muhtemelen Avrupa'da da çerçeve bozulmuştur, kötüleşmiştir muhtemelen.
Und unser Biograf, der gleich zu Wort kommen wird, bestätigt und wenn er sagt, Hoca Efendi dürfte vor seinem Ableben Hizmet nicht zu voller Größe zurückkehren sehen.
Biyografimizin yazarı ki birazdan söz alacaktır, aslında bunu teyit ediyor. Şöyle dediği bir bölüm var. Hoca Efendi muhtemelen ömrü boyunca hizmetin eski gücüne kavuştuğunu göremeyecektir.
In der Praxis vielleicht ja, hören wir vielleicht gleich noch etwas mehr darüber.
Pratikte belki evet. Bunun detaylarına muhtemelen birazdan gireceğiz.
Als Idee nicht.
Ama fikir olarak değil.
Die Idee lebt fort, sie bleibt Teil einer Hoffnung über eine globale Gerechtigkeit am Überleben der Menschheit.
Fikir devam ediyor. O fikir bir umudun parçasıydı. Neydi o umut? Küresel adaletin sağlanması ve insanlığın varlığının devam ettirilmesi bu kapsamda.
Ob es der Klimawandel ist,
İklim değişimi olsun,
dem wir nur alle Gemeinsam bewältigen können.
Ki onun üstesinden ancak hep beraber hareket edersek gelebiliriz.
Oder ob es eine Erdbebenkatastrophe ist, die auch nur gemeinsam bewältigt werden kann.
İster feci deprem faciası olsun ki onun da üstesinden ancak birlikte gelinebilir.
Da versagt ein Regime, das mit Sprüchen und hohlen nationalistischen Phrasen
Oysa orada bir rejimin içi boş, milliyetçi, kalıp sözlerle cevap vermesiyle yenilgisini görüyoruz.
Islam predigt. In diesen Katastrophen ist Solidarität und Gemeinsamkeit angesagt, die aus humanistischer Dimension
Yolsuzluk artıyor. İşte bu gibi facialar söz konusu olduğunda dayanışma, birlik ve beraberlik gerekiyor. Ki bunların temeli hümanizma, insan sevgisinden oluşan bir temeldir.
die Religion ist oder ob das andere geistige Phänomene sind oder andere Quellen.
İster dini temel olsun, ister diğer manevi kaynaklar olsun.
In diesem Sinne bleiben Ideen und die auf das Handeln gerichtete Ethik
İşte bu bağlamda harekete yönelik ahlaki fikirler Fethullah Gülen'in imzasını attığı ve yarattığı ve ortaya koymuş olduğu o fikirler canlılığını aynen korumaktadır.